Yukarıda bolt ve sikke çakarak iniş yapmışlar. Binlerce yıllık tarihi dokuya zarar vermişler, patlatmışlar. Ayrıca soldaki odanın birinin tavanı dökülmeye başlamış.
Uzmanlar bu yapının bir an önce korunmaya alınmasını istiyor.
Kastamonu'nun Taşköprü ilçesindeki 2700 yıllık tarihi kaya mezarları yok olmak üzere hem çevresel etkiler hem de define arayanlar tarihi yapıya büyük zarar verdi.
Yüzlerce yıldır hem zamana direniyor hem de definecilere. 2700 yıllık kaya mezar yok olma tehdidiyle karşı karşıya. Kastamonu'nun Taşköprü ilçesindeki kaya mezarları birçok medeniyete ait, üzerinde hayvan resimleri bulundurduğu için Türkiye'de tek olma özelliğini taşıyor.
Anadolu'da tek gösteriliyor. Sebebi de şu efendim. Bakın Roma'nın kartalı, Nemea Aslanı ile Herkül'ün Helenistik dönem bir resmi. Grifonlar, kanatlı aslanları sağda solda tırmanır vaziyette görebilirsiniz.
Ama 2700 yıllık tarihi yapı günden güne eriyor. Hem doğal nedenler hem de define meraklıları kaya mezarlarına büyük hasar veriyor.
Küresel ısınma yüzünden yüzeyi bakın son 30 yıldır da hızlı bir şekilde asit yağmurları yüzünden eriyor efendim.
Yukarıda bolt ve sikke çakarak iniş yapmışlar. Binlerce yıllık tarihi dokuya zarar vermişler, patlatmışlar. Ayrıca soldaki odanın birinin tavanı dökülmeye başlamış.
Uzmanlar bu yapının bir an önce korunmaya alınmasını istiyor.